İyisinizdir inşallah. Hayırlı akşamlar, hayırlı günler diliyorum. Ee, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Birinci videomuzu yayınladık. İnşallah güzel olmuştur, hoşunuza gitmiştir. Ee, arkadaşlar bazen dilimiz, dilim sürçebiliyor. Özür dilerim bu konuda. Ee, yani yanlış bir bilgi verdiysem insan beşeriz şaşarız ya. Ee, yorumlarda belirtin, düzeltiriz. Teşekkür ederim. Ee, nasıl oluyor? İyi oluyor mu serimiz? Ee, yorumlarda belirtirseniz, belirtirseniz tekrardan teşekkür ederim. Şimdi formatımız neydi? Nokta atışı sorular. Yani nokta atışı bilgiler. Ben bu bilgileri veriyorum. Neden? ÖSYM'nin şıkkında gelmiş ya da ÖSYM'nin cevabında gelmiş soru, e, bilgilerdir bunlar. Şimdi siz sınava girmeden bir gün önce, iki gün önce, üç gün önce ne yapacaksınız? Tamamen bir bakacaksınız ne var ne yokmuş diye. Ee, bütün dersleri bir videoda bitirmeye çalışacağız inşallah. Bunlardan da inşallah vaktimiz yeterse ne yapacağız? Soru çözüm videolarında ekleyeceğiz arkadaşlar. Hadi başlayalım. Kelam dersimize girelim. Kelam dersi, kelamın isimlerine bakacağız arkadaşlar ilk önce. Neler varmış? İs, İlmi tevhid, usulü din, fıkhül ekber, nazar ve istidlal ilmi. Bu isimler çok önemlidir arkadaşlar. Kelamın tanımı, Nas'a bağlı kalarak, yani felsefeden farklı bu, bu yönüyle akli ve mantıki yöntemle inanç esaslarını temellendirer bir ilim dalıymış. Kelamın üç tane e, ana konusu var. Neymiş onlar? Uluhiyet, nübüvvet ve ahiret. Kelamın doğuş sebebine bakacağız. Dış etkenler ve iç etkenler olmak, olmak üzere kaç tane sebebi var? İki tane sebebi var. Dış etkenler diğer din mensupları, fethedilen yerler, İslam'a girenler. İç etkenler Kur'an'ı yorumlama, imamet meselesi, düşünmeyi emreden ayetler, Cemel ve Sıffin Savaşı. Tahkiki iman ne demek? Evet. Delil ve araştırma ile iman etmektir. Bir de taklidi iman var. O da annemizden babamızdan gelen e, neyle? İşte gelenek görenekle iman etmektir. Allah'ın zati sıfatları, yani selbi, tenzihi sıfatı ne olmadığını, subuti sıfatı ise ne olduğunu anlamına gelir. Allah'ın haberi sıfatı olan el ve yüz gibi sıfatları normal el ve yüz gibidir demek mücessime, yani cisimlendirme anlamına gelir. Allah'ın zatını yarattıklarına benzetmeye müşebbihe, e, şebehe benzetmek hükmüne gelir. Allah'ın fiili sıfatlarının belli bir sayısı var mıdır? Yoktur. Allah'ın fiili sıfatları kulları üzerindeki tasavvurudur, tasarrufudur. Ki Allah'ın kulları üzerindeki tasarrufu sayısıdır. Hudus ve imkan delili kozmolojik, nizam ve gaye delili teolojik delil altına girer. İnayet ve ihtira delili teolojik delil İbn Rüşd tarafından kullanılan alemdeki her şey insanla uyumludur delilidir arkadaşlar.
Allah'ın varlığının delillerinden bir tanesi Anselm'in kurduğu ve Descartes'in da savunduğu ontolojik e, delilidir. Neymiş bu? İnsanın mükemmel bir yaratıcının varlığını aklıyla bilmesi deliliymiş. Descartes, Des, e, Descartes bu delil için zihnimde mükemmel bir varlık kavramı var. Zayıf bir kimse bunu zihnime işleyemez sözü bunu destekliyor. Farabi'ye baktığımız zaman Farabi üstadımız ne demiş? Ontolojik delil için ekmel varlık delili demiştir. Kant'ın kurduğu ahlak delili, insandan bulunan vicdan ve ahlak Allah'ın varlığını gösterir diyor. Temanu delili, men etme. Neyden? İki tanrının varlığını reddeden Allah'ın varlığının deliliymiş. Yani iki tanrıdan birini reddeden tek tanrıcı. Felsefede Burhan Tevarut ismiyle kullanılıyor. Fıtrat delili. Doğuştan gelen ve tarihte herkes bir tanrıya bağlanmıştır. Kabulü amme anlamına gelen delildir arkadaşlar. Meunet, veli olmayan kullara Allah'ın yardım etmesi. Kur'an'da geçen alemler, alametler, duman, yecüc, mecüc ve dabbedir. Hazin hazine melekleri neymiş? Cennet ve cehennemlikleri karşılayan on dokuz grup, on dokuz grup görevli meleklerden bir kısmıymış. Müdebbirat, kainatın düzen ve intizamından sorumlu olan ne? Meleklermiş. Aslına en yakın olup kilisenin kabul etmediği İncil, Barnabas İncil'i. Bilgi kaynaklarına bakacağız şimdi. Bilgi kaynakları beş duyu, haber, akıldır. Üç tane. Kesin bilgi, yakin, ilmel yakin, aklın ve naklin ifade ettiği, aynel yakin, dış tecrübe, duyu organıyla olan hakkal yakin, yaşayarak her şeyi bilmedir. İlmel yakin, karın anlatılması, aynel yakin, karı görme, hakkal yakin, karı elleme gibi. Cevhere kelamcılar Ebu Hüzeyf el-Allaf, cüz el la yetecezze. Yani ne diyor? Maddenin en bölünemeyen parçası diyor. İmam Gazali'ye göre varlıklar mütehayyiz, yer kaplayan ve gayri mütehayyiz, yer kaplamayan olmak üzere kaça ayrılıyor? İkiye ayrılıyor. Şimdi mütehayyiz varlıklar cevher, atom ve cisim atomlarından oluşan madde. Gayri mütehayyiz varlıklar da Allah, başkası ihtiyaç duymadan ve araz, maddenin özellikleri ve sıfatları olarak kaça ayrılıyor? İkiye ayrılıyor. Teorilere bakacağız arkadaşlar. Bu genelde sorulandır, sorulur teoriler. Bir de arkadaşlar melekler de soruluyor. Ona da e, önem verelim. Kaç tür melek olduğu, onlarla alakalı yukarıda birazcık bahsettim ama siz geneline bakın inşallah. Hume'un teorisi kim koymuş? Nazam'ın savunduğu bu teori cismin diğer cisimle var olması anlamına geliyor. Ateşin odunla olması gibi. Tafra teorisi Nazam, yine Nazam savunuyor. Bu teori cismin hareket ederken sıçraması, yani ikinci mekana uğramadan aracı ile mekan kullanmadan üçüncü mekana naklolmasıdır.
Ruhun bu alemden çıkarken gideceği yere direkt varması. Tevfik. Allah kulunda itaat gücü yaratıp onu kendine bırakmamasıdır. Hayır işlemesi için kula verilen güçtür. Allah'ın bize tevfik ver. Hızlan e, kulu Allah'ın yalnız bırakması anlamına geliyor. Tevhid, tevhidin tevfik teorisinin zıttı olan bu teori iradesini yanlış yerde kullanması yüzünden Allah'ın insandan desteğini çekmesi, yani ilahi yardımın ne olması? Azalması. Tevlid, tevellüt teorisi. Allah'ın tesir etmediği insanın neden sonuç ilişkisiyle meydana gelen olaydır. Mutezile görüşü olup hızlı bir arabanın kaza yapması gibi. Yani e, elim yumruğu vurdum masaya, ne oldu? Masa kırıldı. Yani neden sonuç. Tevlid yoluyla doğan, doğan fiillere tevellüt deniyor. Atılan taşın adamın kafasını yarması gibi. Adamın kafasının yarılması tevellüttür. Tadil teorisi. Adalete riayet etmek demektir. Mutezile'ye göre adalete riayet Allah için vaciptir. Yani insanları iyiye yönetmek Allah için neymiş? Vacipmiş. Tecbir teorisi zulme nispet etmek anlamına gelir. Tadilin zıttıdır. Ta'til teorisi mezheplerin sıfatların tümünü veya bir kısmını ne yapmak? İptal etmek. E, tatil yapıyoruz, ne yapıyoruz? Çalışmayı iptal ediyoruz. Bakalım. Tevfiz teorisi tevekkülün ileri boyutunu ne yapmakmış? İleri boyutu demekmiş. Teceddüdü emsal teorisi. Allah tarafından arızların sürekli yenilenmesi teorisidir. Teceddüdü emsal bu anlama geliyor. Bakalım. Arazlar her an yok olup yenileniyor ise sürekliliğini nasıl koruyor sorusunun cevabıdır. Sarfı teorisi yine nazam savunuyor. Bu teoride Allah insanların Kur'an gibi bir şeyi getirmesine rağmen onları aciz bırakması neymiş? Teorisiymiş. Ahval haller teorisi. Bakalım. Cübbai'nin kurduğu bu görüş Allah'ın sıfatları var da değil yok da değildir anlamındadır. Yani eğer sıfatları varsa taaddüdü kıdama, yani birden fazla varlığın kadim olması anlamına gelir ki böyle bir şey mümkün değildir fakat yok da değildir. İrade kısımları kaçmış? Cüz'i irade, külli irade, meşiyet iradesi. Biz neyi biliyoruz? Külli ve cüz'i irade. Cüz'i irade insanın kendi iradesi, külli iradesi ise ilahi irade olan e, ilahi iradenin onu kapsaması. Meşiyet iradesi neymiş? Allah'ın insanların Müslüman olmasını istemesi fakat buna zorlamasıymış. Kelam tarihine baş, baktığımız zaman başta da bahsettik neydi? Dış etkenler vardı. Diğer din mensupları, fethedilen yerlerdeki işte insanların din, din e, kültür, gelenekleri, İslam'a giren ve tecrü, tercüme diyemedim, tercüme hareketleri, felsefi ilk tercüme Mansur tarafından yapılıyor. Sistematik tercümeler Memun döneminde yapıldı. İç etkenler olarak da Kur'an yorumları, imamet meselesi, düşünmeyi emreden ayetler ve ne? Siyasi anlaşmazlıklar. Kaynaklar, evet bizim esas kaynağımız ne? Kur'an-ı Kerim, sünnet, evet, akıl ve havas selime duyu bunlarıdır. Şimdi başlangıç döneminde kimler var? Hariciler var, Mürciye var, Şia var, Cebriye var, e, Kaderiye var, Mutezile var. Hariciler tahkim olayından sonra e, herkesi kafir ilan ediyor. Siyasi ve itikadi ilk mezheptir. Mürciye, haricilerin büyük günah mürtekibe görüşlerine karşı çıkmış, Allah bıraktıklarını söylemişlerdir. Şia, topluluk e, taraftar anlamına gelir. Şia hilafet tartışmaları sebebiyle siyasi bir mezheptir. Cebriye, e, Cehmiye, Cehmi Safvan kuruyorduk. Evet, o kuruyormuş. İnsanın tercih imkanı yok demişler. E, kurulan bu mezhep kelam yöntemini ilk kullanan mezhepmiş. Kaderiye, Cebriye'nin zıttı olan bu mezhep kaderi reddedenler, kader konusunu ilk tartışmaya açan Mabed el-Cüheni'dir. Mutezile Vasıl bin Ata tarafından kurulup akıllı merkeze alan bu mezhep kelama dair ilk eser yazanlarmış. Mütekaddimun dönemi. Mütekaddimun dönemi İslam man mantık usulü daha çok gelişiyor. Temsili kıyas, inkasül edille, sebir ve taksim kıyasül gayib ale şahit olmak üzere e, dört tane delilimiz var burada. Neymiş bunlar? E, temsili kıyas. Dünyanın kendi etrafında dönmesiyle gece ve gündüz oluştuğu için Mars'ta kendi etrafında döndüğünde gece ve gündüz oluşur diyor. Yani kıyas yapıyor. Buradaki ortak illet kendi etrafında dönmektir. İnkas edille neymiş? Delilin geçersiz olmasıyla kanunun da geçersiz sayılmasıdır. Peygamberlik için mucizenin gerekliliği gibi eğer mucize özelliğinden birini yitirirse olağanüstü, doğ, olağanüstü, doğaüstü bir olay gibi peygamberlik de fasit olur. Fakat yanlış delille doğru bir görüş savunabileceği için eksik bir delil sayılıyor. İmam Gazali e, sevdiği bir delildir bu. Sebir ve taksime bakacağız. Sebir ve taksim ihtimalleri tartışma demektir. Mesela şarap sıvı veya kırmızı olduğu için delil değil, sarhoş ettiği için haramdır. Böylelikle ihtimaller elinerek doğruya gidiyor. Yani sarı e, şarap nedir? Sıvı olduğu için mi? Kırmızı olduğu için mi? Yoksa kabının böyle cam olduğu için mi haramdır? Hayır. Nedir? Nedendir? Sarhoş ettiği için. Kıyasil gaib ale şahit. Görünenden görünmeye ulaşmak demektir. Bir çiçeğin güzelliğinden Allah'ın sun'una yani sanatına ulaşmak gibi. Mütekaddimun. İlk dönem mezhepleri Ehl-i Sünnet, Eş'ari. Ehl-i Sünnet kelamda öncüsü İbn-i Kullab sayılır. Eş'arilerin en önemli alimi ise İmam Bakillani'dir. Maturidilere baktığımız zaman en önemli alimleri Hakim Es-Semerkanti ve İmam Nesefi'dir. Müteahhirun dönemine baktığımız zaman ne var? İmam Gazali ile başlıyor. İnikas edildi terk edilmiş. Aristo mantığı buraya geliyor. Şimdi felsefileşmiş kelam dönemi ne geldik? Gazali ile felsefi konulara ağırlık veriliyor. Şeyhüslami ile bu konulara ağırlık devam etmiştir. Bu dönemde felsefe ile kelam harmanlanmış ve iç içe girmiştir. Ne zaman? Felsefileşmiş kelam döneminde. Cem ve tahkik dönemi var. Taklidi şerh ve haşiye dönemi denir. Bu dönemde artık e, insanlar birazcık da e, şeye kayıyor. Neye kayıyor? E, araştırmadan çok işte üsttekilerin yani e, yukarıdan gelen, alttan gelen e, insanların eserlerine şerh konuluyor. Duraklama dönemi olarak da adlandırılıyor görüyorsunuz. Yeni eserler kaleme alınmayıp eski kitaplara şerhler yazılıyor. İmam Taftazani bu dönemde önemli bir kişi, isim. Şimdi yeni ilmi kelam dönemi Batı'da Rönesans sanat, fikir ve saç sıçrama olmasıyla İslam disiplinler onlara cevap verememeye başlıyor. Yani taklide girersen veremezsin. Akımların sorularına cevap verilmeye çalışılarak hayvan hakları, kadın hakları gibi konularda ilgili eserler kaleme alınmaya başlanıyor. Muhammed Abduh, Cemalettin Afgani ve İzmirli İsmail Hakkı gibi isimler öne çıkıyor. İlk dönem kelami şahsiyetlere bakalım. Kimler var? Geylan et-Dimeşki, irade özgürlüğü konusunda düşüncesi ile Mabed el-Cüheyni ile Kaderiye'nin doğuşunu hazırlıyor. Mutezile'deki el-Usulü Hamse temel görüşünü ilk o dile getiriyor. Mabed el-Cüheyni kaderin olmadığı fikrini ortaya atan ilk kişidir. Emevilerin haksız uygulamalarından dolayı kaderi inkar etmişlerdir. Çünkü Emeviler halka yaptığı zulümlerde bize bunu kader yaptırıyor, kaderde yazıyor derler. Yani böyle bir e, sonuçta böyle bir cevapla yani kaderi herkes suçlayabilir gibi bir durum çıkıyor bence, bilmiyorum.
Cad bin Dirhem, Dirhem, İlahi sıfatlar halkül Kur'an, e, Kur'an mahluktur. İnsanın fiilleri vesaire itikadi konuları ilk defa tartışmaya açan kelamdır. Yani bunları nasıl açarsın ilk defa? Para verilirse, değil mi? Cad bin Dirhem, dirhem verilirse oradan aklımıza gelsin. Allah'ın zatı dışında sıfatlar yoktur ve Kur'an hadistir gibi görüşler de ona aittir. Cehm bin Safvan, Cebriye'nin kurucusudur. Akıl ve nakil çatışırsa aklı tercih ederler ve Cad bin Dirhem'in görüşlerini benimsiyorlar. Bakalım Mutezil, Mutezile değil aşağıda. Ebu Hanife, Allah'ın zati ve fiili sıfatları vardır ve zatından ayrı düşünülemez demiştir. Tüm isim ve sıfatları ezelidir. Kur'an-ı Kerim mahluk değil, telaffuzumuz mahluktur. Ahirette müminler Allah'ı görecek demiştir. İman için ise kesin bilgi, tasdik, ikrar demiştir. Hasan el Basri'ye baktığımız zaman Emevi idaresi siyasi iktidar ve icraatlerini meşrulaştırmak için ilahi irade doğrultusunda olduğu söylemiştir. Fakat insan fiillerinde ilahi bir zorlama yoktur demiştir. İsra ve Miraç ruhen yapıldı diyor. Kadınlardan da peygamber gönderilmez, gönderilebilir fakat gönderilmemiştir demiştir Hasan Basri. Hazreti İsa'nın tekrar geleceği görüşü de kime aitmiş? Hasan el Basri'ye ait imiş. Evet. Mutezile. Şimdi Müslümanlar arasında ihtilaflar mürtekib kebire, yani büyük günah. İslam'ın savunma ve tercüme faaliyetleri ve felsefe ile ilgili sonucunda bunlar ne oluyor? Mutezile gelişiyor. Mutezile'nin beş temel görüşü var. Neydi, neydi onlar? Tevhid, adalet, vadvaid, el menzile beynel menzile, emri bil maruf, nehyanil münker. Tevhid ilkesine baktığımız zaman Allah birdir fakat sıfatları da onun zatındandır. Eğer böyle olmasa taattüdü kelama ortaya çıkar. Allah'ın kelamı sıfatı değil, Kur'an mahluktur. Ahirette gözle görülmez. Görünürse cisimlere benzemiş olur. Rü'yetullah yoktur. Adalet, Allah kullara ait fiilleri yaratmaz, kader yoktur diyor. Kulun menfaatine uygun olanı yaratması vaciptir. Salah aslah meselesi. Salah aslah meselesi için ehl-i sünnet uluhiyet makamında zorunluluk yüklemez ve öyle olsaydı kafirlerin de Müslüman olması gerekirdi diyorlar. Teklif mala yutak, kaldırılama, e, insanı kaldıramayacağı yükü ne yapmaz? Allah vermez diyor. Vaat vaid, iyi işler yapanlara ödül, kötü işler yapanlara da ceza veriliyor. El menzile beynel menzileteyn, büyük günah işleyen kafir ya da mümin değildir. Tövbe ederse mümin, etmezse kafirdir.
Emri bil maruf, nehyanil münker. Bu kanun her mümine farzdır demişler. Bu kavramlar görüşlerini dayatmışlardır. E, çünkü görüşlerini iyi görüp onun amel etmeyi ne yapıyorlar? Farz görüyorlar. Mutezile kelamı ne yapıyor? Akıl ve nas ile çelişirse aklı öne alır. Öldürülen kişi eceliyle ölmemiştir. Haram yiyecekler rızık değildir. Hadisler güvenilmez. Kur'an güvenilirdir. Husun ve kubuh akılla bilinir. Akla önem verip dirayet tefsirlerinde ön plana çıkmıştır. Ve Yunan felsefesinden ne yapmışlar? Etkilenmişler arkadaşlar. Evet. Ehl-i sünnet. Kelam faaliyetini ilk başlatan İbn-i Küllab'mış. Maturidi Ebu Hanife'nin görüşlerinden etkileniyor. Eş'ari iradeyi insanlar, insanlarda Allah yaratır dedikleri orta yolu cebriyecilik vardır. Eş'ari Maturidi farklarına baktığımız zaman. Şimdi müstakil cüz'i irade yoktur. Müstakil cüz'i irade vardır. Eş'ari bu taraf, Maturidi bu taraf. Yes. Umutsuzluk halinde tövbe yoktur. Yes halinde tövbe vardır. Peygamberlikte erkeklik şart değildir. Peygamberlikte erkeklik şarttır. Teklif malayutak yüklenebilir ama yüklenmez. Teklif malayutak caiz değildir. Emirler dinen emredildiği için aklen güzel, aklen güzel olduğu için dinen emredildi. İrtidatla amel geri döner, irtidatla amel geri dönmez. İmanda istisna inşallah mümin geçerlidir. İmanda istisna bir de geçersiz. Allah akılla idrak edilmez. Allah akılla idrak edilir. İmanda artma eksilme vardır. Bizde yok. E, tekvin sıfatı kudretin içinde, bizde ayrıca müstakil bir sıfat olarak duruyor. Müteahhirun son dönemi ne bir bakalım. Eş'arilerin Gazali ile başlayan dönemidir. İmam Gazali kelam ilmi avama değil havasa ait entelektüel bir bilgidir. Maddi hastalıklara doktor zaruri olduğu gibi manevi hastalıklara da kelamcılar zaruridir. Farz-ı kifayet diyor. İmam Gazali'ye göre ilimler akli ve dini ilimler olarak ikiye ayrılıyor. Akli ilimler tabi ve mantık ilimleri iken dini ilimler külli kelam, fer'i ilimler fıkıh, hadis olarak ikiye ayırıyor. İmam Gazali ikiye ayırıyor ilimleri. Şimdi yeni ilmi kelam dönemi Batı'da Rönesans ile fikir, sanat ve bilim ile sıçrama olunca yetersiz kalan alimler ne yapıyor? Eleştirilere cevap vermeye ve dini müdafaa etmeye için, için çalışıyorlar. İnsan ve kadın hakları gibi eserler yazmaya başlıyorlar arkadaşlar. Abdüllatif Harputi yeni bilimden yararlanalım, verileri kullanıp dinle uzlaşalım demiştir. Eserleri Tarih İlmi Kelam, Tenkihül Kelam'dır. İzmirli İsmail Hakkı Kelam, Kelam İslami ilimlerin temelidir demiştir.
İslam akaidiyle bağdaşmayan felsefi mevzular kabul edilemez demiştir. Eserleri yeni ilim kelam. Muhammed Abduh geleneksel kelamı savunmuştur. Toplumun ihtiyaç duyduğu meselelere öncelik verelim demiştir. Seyyid Ahmet Han ne diyor? Kelam yenilik ihtiyacını dile getiren ilk kişiymiş. O zaman önemlidir. Ortaya çıkardığı kelama tabiatçı kelam deniyor. Şibli Numani yeni ilm kelam tabirini ilk kullanan kişiymiş. Evet. Burada bitirdik. Teşekkür ederim. Ben dinlediğiniz için Allah razı olsun. Hocalarım e, az bir süre kaldı biliyorum. Siz de yoruldunuz. E, aileniz de yoruldu. Herkes yoruldu. Ama son az bir süre kaldı. Ben sizleri seviyorum. Sizler için uğraşıyorum. İnşallah her, hepiniz güzel yerlere gelirsiniz. Güzel çalışmalar yaparsınız. Yani burada nacizane yaptığım çalışmada neler yapıyorum sizin için hızlı tekrar edebileceğiniz videolar çekiyorum. Benim hesabı takip edin lütfen. Ee, şeyi de açalım, bildirimleri de açalım. Ben her gün atacağım sınava yakın. Yani daha çok atarız. Ee, ben attıkça size bildirimler gelsin. Hemen gelin izleyin. Ee, güzelce bu sınav sürecini atlatan sizler de inşallah en kısa zamanda atanırsınız. Ben dinlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Yolunuz, bahtınız açık olsun. Allah'a emanet olun.